Bu masal eski masal, Ademler ve Havvalar, genç yaşlı evli bekar, Ademler ve Havvalar, farklı farklı dünyalar, Ademler ve Havvalar, birleşir hep rüyalar, Ademler ve Havvalar.
Merhaba efendim, hepiniz hoş geldiniz. Ne kadar hoşuma gitti. Bu kadar geniş bir yelpazede neler yapmışız, ben de unutmuştum. Ama o kadar çok anı biriktirmişiz ki eğer Demet sana sürprizimiz var, yayından bak girmeden önce bir e, bant yayınlayacağız demeseydi e, bu kadar şoke olmayacaktım. Ama hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Ne kadar iyi bir iş yaptığımızı anlatmak için değil, hatırlamanız için iyi oldu bunlar. Efendim bundan on ay önce Ademler ve Havvalar bu stüdyoda bir araya geldiler ve kadın erkek arasındaki o e, değerli tükenmez sevginin bir yan ürünü olan savaşa da biraz katkımız olsun istedik. Ve kadınları erkeklere, erkekleri kadınlara anlatmak üzere yola çıktık. Hani amacımız bir şeylere nokta koymak değil ama virgül atmaktı bir yerlerde. Bir şeylerin daha bilinir olmasına yardım etmekti. Ve günler günleri kovaladı. İşte bugün veda programına geldik. yüz doksanıncı bölümdeyiz. Bu çok güzel bir e, gurur hepimiz için. Yorulduk mu? Tabii ki yorulduk ama bazı yorgunluklar o kadar tatlı oluyor ki böyle o kaslara ne bileyim ne yüklüyorsa hocam mutluluk falan bir şeyler onu anlatır birazdan psikiyatristlerimiz. Dedik ki bugün veda programımızda e, bunca bölüm boyunca hepsi ayrı ayrı e, tuğlalar koyup ayrı ayrı emekler vermişlerle beraber size Allah'a ısmarladık diyelim bir bölümlüğüne. Ee, onun için e, çok mutlu oldum ben. Göksel Bey'i hatırlıyorsunuz değil mi efendim? Hani e, adamcağız az cefamızı çekmemişti. <laughs> Aylarca bir sağlık sorunu yaşadı. Hepimiz çok üzüldük. ayşenur yazıcı nokta com'a o kadar çok sizin sağlık durumunuzu soran mailler geldi ki iyi misiniz, hoş musunuz?
İyiyim, iyiyim, gayet iyi.
Pişman mısınız bizden ayrıldığınız düştüğünüze? Yoksa bizsiz hayat bayat değil mi?
Özlemişim ama sadece onu fark ettim hakikaten. Yani bu eski programları görünce benim de aklıma ilk onlar geçti. Hakikaten ne kadar çok şey yapmışız, ne kadar çok şey konuşmuşuz muhtemelen.
Çok.
Hani umarım iyi şeylerdir.
Bizsiz hayat bayat mı oldu yani biraz?
<laughs> Evet, <laughs> evet.
Peki ne, ne düşünüyorsunuz geriye dönüp baktığınız zaman? Nerelerde e, nasıl umutlar taşıdık, nasıl yollar gösterdik?
Bu deneme çekimi dahil hatırlıyorum. Böyle oturup konuşurken hep şöyle şeyler söylüyorduk. Hani eşit olan ya da en azından eşit olması gereken ama farklı olan iki cinsi ne yaparız, birbirine nasıl anlatırız diye. Hani Çünkü hani çatışma için aslında bakarsanız hani iki kişi varsa muhakkak çatışma vardır zaten. Kaçınılmaz olarak vardır ama insan kendi içinde tek başına ikinci bir kişiye ihtiyaç duymadan da çatışabilir kendi içinde. Biz hani bu çatışmalar muhakkak olacaklar. Nasıl çözülürler? Bu çözümler insanların hayatlarında daha sonra hani nelere, nereye kadar iyi gelebilir? İşte yaşamsal önceliklerine, hayat algılayışlarına, bir de sadece hani iki sevgiliyi değil, karı kocayı birbirine değil, komşuları, işte öğretmenleri, otoriteyle ilişkisini, aklınıza gelebilecek her türlü kavramı hani biz insanlar el yordamıyla daha zorlanarak, daha sıkışarak değil de bir miktar daha bilerek nasıl yaparlar ya da biz bütün bunların hepsine ne kadar katkı sağlarız diye yola çıkmıştık. Epey mesafe kat etmişiz gibi geliyor bana.
Güzel şeyler yaptık değil mi?
Evet, evet.
Sizin de içiniz bir hoş oluyor mu düşündüğünüz zaman?
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Biz de çok mutlu olduk sizinle aylar boyunca e, çok önemli ışıkları insanlara iletmek üzere beraber olduğumuz için. Diğer ruh hekimimizi biliyorsunuz, Haluk Özbay da az emek vermedi. Ama hocam bugün sizi şu şuraya uzatalım, biraz siz içinizi dökün bize. <laughs> Kim bilir şimdi ruh hekimliği olmak da e, ne kadar zor bir şey. Var mı içinizi dökmek <laughs> istediğiniz bir şey? Kadınlarla ilgili sorununuz varsa söyleyin de. Hani biz de belki bizim öğrendiklerimizden yardımcı olalım diyoruz.
Olur, söylerim.
Aa, şu kadınlar dediğiniz bir şey yok mu Haluk Hocam? Yok mu? Hiç sizin de aklınızda soru.
Olmaz olur mu?
Hangisi söyleyin bir tane, arkadaşlar öğrendiler artık size yol gösterecekler.
Mesela ben diyelim ki bir erkek olarak nasıl bir tutum takınırsam veya ne yaparsam onun gönlünün kralı olurum mesela.
Hı.
Ne yaparsam ve nasıl yaparsam.
Onu hala öğrenemediniz mi? Hala soru işaretlerim var diyorsunuz o konuda.
Evet.
Ne anlaşılmazsınız Havvalar. İnanamıyorum. Ruh hekimimizi bile <laughs> ne hale getirdi. Peki var mı böyle küçük bir tüyo, hani her ustanın vardır ya bir kendine sakladığı sırrı her şeyi öğretmez. Hani kimseye söylemeyiz canım, bize söyleyin böyle küçük bir tüyo.
Hayır. Hayır, benim öyle bir sırrım yok. Ben bilinenler konusunda konuşuyorum da şeyi hep bana söylerler. E sen işte ruh sağlığı ve hastalıklar uzmanısın, işte psikiyatristsin, işte psikoterapi eğitimi almışsın falan. Evet. E sen kendi yaşamında ne yapıyorsun? Ben diyorum ki antrenör dünyanın en iyi futbolcusu olması gerekmez.
Evet.
Ben antrenörlük yaparım.
Hı. Doğru, herkesin kasına göre belirli performans zamanla belli olacaktır değil mi?
Tabii ki.
Göksel Bey siz söyleyin bari, sizin var mı ah şu kadınlardan nedir çektiğim diye bir <laughs> şikayet noktanız? Ya da erkeklerden.
Yok, ben belki de tam tersi. Ben e, hayatımda hani belki annemle başlıyordur bu hikaye ama hayatımda kadınlara çok şey borçlu olduğumu düşünürüm. Yani e, bunların içerisinde işte sevgililerim var, eşim var, kızım var, e, bunun içerisinde hastalarım var, bunun içerisinde buradaki seyirciler var. Ve hakikaten kadınlar anlaşılmaz oldukları kadar da çok keyifli, beraber olması çok keyifli insanlar. Ve hani o gerçekten insanın yaşam enerjisini çok arttıran. Hani biz bazen erkek erkeğe oturup konuştuğumuzda keyifliymiş gibi gelir ama kadının olduğu yerde çok daha özenli oluruz. Çok daha dikkatli, çok daha kendimizi bilerek ya da böyle bir başka e, şeyler hissederek yaşıyor oluruz. O yüzden kadınlar çok önemliler. Çok yani Allah başımızdan eksik etmesin onları. Başımızdan diyorum dikkat edersen.
Amin. Erkekleri de eksik etmesin. Çünkü biri diğersiz aslında hakikaten yarım. Hep der, deriz ya hani medeniyetin iki kanadı vardır. Bir kanadı erkek, öbür kanadı işte dişidir. İkisi eşit hava çırpmazsa medeniyetin yükselmesi mümkün değil diye. Ee, onu sanırım bu program boyunca biz epey bir e, vurguladık. Bilmiyorum, Ademlerle Havvalar bu programı seyrettiklerinden bu yana hayatlarında bir şeyler değişti mi? Komik bir şeyler yaşadınız mı? Ee, ya da öğrendiğinizi uygularken tökezlediniz mi? Var mı öyle bizimle paylaşmak istediğiniz bir anınız? Düşünüyorlar. Buyurun.
Anı değil de çok mutlu olduk ama. Yani hayatımızı daha güzel yönlendirmeye çalıştık. Buradan edindiğimiz bilgilerle.
Kapıyı açınca hoş geldin kralım diyor musunuz artık eşinize? <laughs>
Kralım demiyoruz ama güler yüzle karşılıyoruz. Buyurun ediyoruz içeriz.
O değişti mi?
Seviniyoruz.
Yani siz bunları yaptıkça o tavırlarında bir değişiklik yaptı mı?
Mutlu oluyoruz. Karşıdaki insan mı?
Evet.
Yani o kişisine göre değişiyor.
Değil mi? Yani ne verirseniz onu almaya başlıyorsunuz yavaş yavaş ilişkilerde de.
Herkes için geçerli değil ki. Ya daha sevecen, daha ne bileyim karşıdaki insana güler yüzle davranırsan o da sana öyle davranıyor. Bu, bu gerçek.
Doğru. Ademlerden var mı efendim böyle hayatında bizim programımızla birlikte değişiklik yaşamış olan?
Ee, ben izlemeye başladığımdan itibaren bir şeye karar verdim. Kadın erkek dendiğinde on beş yaşında kadın, altmış yaşında kadın. Tabii ki tecrübe giriyor işin içerisine. Mantık giriyor, ruh giriyor. Yani çok şey var. Onları da yazdım. elli küsür tane tespit ettim kendim. Şimdi e, bizim dışarıdan tespit etmemiz, diğer kadınları ve erkekleri konuşmamız bir yerde e, yanlış oluyor gibi gibi benim tezim tabii tamamen. Sadece karı koca, arkadaş, nişanlı, sözlü olan kadın, kadın ve erkeğe ilgilendiriyor diye karar verdim. Ama birliktelik olan her yaştaki e, kadın erkek ilişkisinde tamamen devreleri anlaşma ile geçiyor. Bir kafa olamıyorlar, ona karar verdim. Kesinlikle ömrü billah.
Bir kafa olmak şart mı onu da bilmiyorum bu arada da.
O şart değil zaten, olursa çok problem doğar. Yani o şey, problemden bahsetti hocam. Problem çıktıkça, problemi hallettikçe yaşamın zevki artıyor. Yoksa dümdüz düşünülemiyor yani.
Yani didişeceğiz ki hayatın tadı tuzu olsun diyorsunuz değil mi?
Didişmek, didişmek tabii mutlaka da kadın erkek ilişkisinde işte benim izlediğim, gördüğüm bu yaşa kadar e, ve sizleri de seyrettikten sonra e, beyin sporu yaptım. Sadece ve sadece ömrü billah anlaşma devresinde. Anlaşamadıkları zaman zaten ayrılıklar oluyor. Sözlüyken, nişanlıyken, evliyken.
Değil mi?
Hiç kaçınılmaz bir durum yani.
Evet.
Ha, üçüncü bir şahıs tarafından belki yardım